Aa, buradan geliyor. Vallahi buradan geliyor. Ne bu? Wow! Ya! Ya! Boss'a bak boss'a. Alo! Merhaba arkadaşlar. Yepyeni oyunlarla devam ediyoruz ve karşınızda The Brookhaven. Zombiler, yaratıklar, ne varsa var. Olduğumuz yerde duruyoruz. Tak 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 tak. El bombası, silah güçlendirme. Sanal Gerçeklik kanalına abone olun arkadaşlar. Beraber oyunlara devam ediyoruz hiç durmadan. Kanalıma destek olun. Sizleri bekliyorum. Sizin için varım. Sanal gerçeklik candır. Devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar. Sanal Gerçeklik kanalında The Brookhaven.
Rama, this is Kali. Maintain radio silence and look out for...
Bu oyunda ilerleyemiyoruz arkadaşlar. Gelen canavarları, yaratıkları, tipi değişik zombileri öldürmemiz gerekiyor.
Your tracker is active, and I can see that you're in the old Fulton machining place. There are still enough active GPS satellites to get the job done.
Bakalım ne var ne yok oyunda. Bak bir şey daha geliyor oradan bak.
I've got reports of a large herd of hostiles in your area.
Buradan da geliyor. Hop, hop, hop.
Stick to listen-only mode. Your voice will draw more of them to your position. As long as you keep moving, that tracker will let me know you're still on mission.
Şimdi
Sun is almost down, so take care of any remaining hostiles in that place and get out of there.
iki mermi kaldı. Ha. Tamam. Çözüyorum yavaş yavaş oyunu.
Over.
Sıradaki gelen ne? <laughs> Gerizekalı. Ah! Oğlum yüreğim ağzıma geldi lan. Huh! Devam etmek için basın. Aa. Devam. Şimdi burada güç mü istiyorsunuz diyor yoksa ayrıyetten cephane mi? Biz buna basalım. Cephaneyi seçelim. Güce gerek yok. Gücümüz zaten doluydu herhalde. Aha, silahlar. Şu an açık silahımız yok. Bunu 101 mermisi 100 açık. Neyse, buna devam ediyoruz gene. Başka bir alternatif yok. Buradan ister silahımıza lazer falan filan alabiliyoruz ileriki şeylerde. Bomba ekstra. Şimdi oyuna devam etmemiz gerekiyor. Önce biraz para kazanalım. Bakalım duruma göre bir şeyler alabiliyoruz mu? Ne geliyor? Aha, buradan geliyor. Al, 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 al. Buradan da bir tane var. Hop. Bam, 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 tak, tak. Ah. Evet, sen de gel. Hop.
Aa, şuna bak şuna. Aa! Lan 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 lan. Oo, bunlar 2 saniye bırakmaya gelmiyor ha. Hepsi felaket geliyorlar. Şu hala geliyor ya.
From Town Square, you'll see the lab. It'll be dark, but you won't miss it.
Tamam.
The fire will light your way. Collie out.
Ne oldu? Ayak sesi geliyor. Kesin buradan geliyor. Yok yok, tamam, bir şey yok. Bu bölümü de geçtik. Bunu geçelim. Final skor. Tamam. Mermiyi seçtik gene. Bir sonraki bölümle devam ediyoruz.
You'd better be using your flashlight if you're not already.
Bu ne lan? Hiçbir şey görünmüyor ha.
You're going to need that flashlight. Not much use unless you turn it on.
Lambayı açtık, tamam.
Don't turn that flashlight on unless you need it. You'll want to conserve your batteries.
Ha, buradan seçimimizi yapalım gene daha deminki gibi, dediğim gibi. Şu an gene açıkta silah yok. Bunu seçelim gene. Burada açık bir şey yok. Burada bu var. Ne yapayım lan bunu ben? Mermilerde açık bir şey yok. Bunu alalım mı? Aldık. Tamam.
You should see the Brookhaven sign from here. That's where all of this started. And that's where you're headed. Clear a path and be ready for anything.
Bunu fırlatabiliyoruz mu?
Over.
Aha, fırlattım. Bunları koyalım böyle. <laughs> Mayına, her yer mayın oldu lan. Gelsenize hadi, gelsenize. Her yere mayın koydum. Aa, geliyor bak, geliyor. Tamam. Şurada şey var. Mermi var burada. Abi geliyorlar sanki arkadan. Aha, oh, geliyor. Kafadan vurdum ha. Şu silah şeyi de. Tamam, aldık. Oh! Mayına bastı lan birisi. Aa, kolu koptu, mayına bastı. Oo, bu ne? Bu ne? Şu, mayına bastı, daha paramparça oldu. Aha, geliyor geliyor bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Arkadaşlar sanal gerçeklik kanalınıza hepinizi bekliyorum.
We didn't mean for any of this to happen. We were just curious.
Oyun iyi, kötü falan filan demeden sunuyoruz.
How dangerous is it to peek?
Devam ediyoruz oyunlarımızı sunmaya. O bir şey geliyor. Oo bu ne lan? Ne geliyor? Hiçbir şey görmüyorum. Aha. Oo! Atmadım ki daha. Ne patladı o? Al. Çok uzattık. Al sana, yavaş atalım. <laughs> Başka? Aha burada da var. Yavaşça salladım abi. Aha güzel. Güzelmiş lan bu. Aa bu doğru ya. Etrafta mayınlar vardı. Ha bak bak. Hop. <laughs> Bum. <laughs> Tamam. Tamam, burayı da geçtik. Ateş edelim. Üçüncü partı aynı bölümün herhalde. Bu oyunda oynayalım. Ondan sonra oyunumuza veda edelim. Ne çıkacak bilmiyorum ki. Oy. Bu ne lan? Hop. Bu yeşil şeyleri mi ateş edeceğiz? Aa buradan geliyor. Vallahi buradan geliyor. Ne bu? Wow! Ya! Ya! Boss'a bak boss'a. Alo! Nereden geliyor? Oh! Oh. Oh. Ne? Neredesin? Hani? Aa buradan geliyor. Yo. Aa geldi. Tamam indirdim. Gözlerinden vurdum vallahi. Neredesin? Gözünden mi vuracağız? Neresinden vuracağız lan bu yaratığın? Gel. Gel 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 gel. Gel geliyor vallahi geliyor. Buradan geliyor. Nereden geliyor? Ha geldi. Nerede? Aa vallahi vurdum. Kolundaki yaralardan vurdum. Ne? Burada da var ya. Nereden geliyor? Ha buradan geliyor. Bak şimdi bak. Gel. Aa vur şunu. Vur şunu. Ya olmadı. Al sana. Mermimizin dolu olması lazım. Tamam. Öldürdük öldürdük.
Aha, aha bittik. Aa! Woo! Bu ne? Aha burada. Bu hop. Al sana göz. Nereden? Aha. Vuramıyorum ki. Ah! Oh, kapkaranlık oldu. Hiçbir şey göremiyorum. Lan nerede bunun şeyi? Ah, vurdu. Aa, öldük. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz böyle. Bosslar geliyor, zombiler geliyor. Arkadaşlar sanal gerçeklik kanalına abone olun. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Oyunu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşürüz. <laughs> Hoşça kalın.